Düştük yollara. Yeni bir gün, yeni bir vlog. Herkese merhaba New York'tan. Gün başlasın. Kahvaltıyı biraz abartmış olabiliriz. Çok açıktık. Bir de dün çok güzeldi. O yüzden. Dün de buraya gelmiştik ve çok sevmiştik. O yüzden başka bir yere gidip riske atmak istemedik. O yüzden yine bugün buradayız. Yiyeceğiz. Çok iyi doyacağız ve enerjimizi toplayacağız yeni gün için. Empire State Building'in önündeyiz. Şöyle arkamda bir yerde ilerliyor yukarıya doğru. Tabii ki çıkmayacağız ama yüz iki katlı. En üstüne çıkabiliyorsunuz. Turlar var, bir şeyler. Ve şehir manzarası için yok, biz almayalım. <laughs> Aslında ben istesem bizimkiler çıkar ama yani benim için fikri bile çok korkunç. <laughs> Şöyle. İnanamıyorum. Lego Store. Oh my gosh. Çok tatlı. Minnak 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 Legolardan yapılmış bir New York taksisi. New York'ta markaların mağazaları böyle genelde şov amaçlı, ekstra ya büyük. Mesela H and M otelin oradaki H and M dört beş katlı bir şeydi sanırım, girmedim ama çok büyüktü. Ya da böyle şov amaçlı falan oluyor. Bir de ikinci katı var. Şimdi ikinci katına çıkacağım. Lego yaşını aşmış bir büyük çocuk.
Kind of.
<laughs> Lego'dan sıkılıyorsun artık ya, çok severdin.
Evet, sıkılmadım. I'm, uh, I like them, but I'm too old for them.
You're not.
It's kind of childish.
Nobody is too old for Legos. Believe me. Yeah. It's for every age, Melly. Burası bir Times Square gibi yapılmış. <laughs> Çok güzel.
Evet.
Çok iyi değil mi?
Evet. Kafeteryası falan.
Evet.
Burada da karakterleri var.
Evet evet orada da karakterleri var. Çok şeker.
Nike'deyiz. Fitting room'ların giyinme odalarının önündeyim. Melih'i bekliyorum. Tişört deniyor. Aa, sevdiysen süper. Güzel. Nike'den çıktık. Çok büyük bir mağazaydı gerçekten. Altı katlı ve her bir katı büyük bir mağaza büyüklüğünde. Ben bu şapkayı aldım. Öyle Melih bir tişört aldı. Bu kadar. Bu bucket hat'leri çok seviyorum aslında. Ama bana da çok yakışmıyor gibi hissediyorum. Yine de çok rahatlar ve almak istedim. Kumaşı da çok güzel. Böyle bir hafif yağmurlu gibi falan olsa da takılır. Kırmızı hem de. New York'taki bu Christmas mağazaları yılın on iki ayı açık ve sanırım iş yapıyorlar açıkçası, hiç girmedim ama.
Ha?
Hmm.
Ne diyor?
Tatlı, burada pahalı olabilir ama.
on beş dolar.
Ha, şu gift shop, gift shop'larda daha ucuz olabilir onlar. Çok var ya.
altı doksan dokuz gördüm.
Öyle mi? E niye burada on beş dolar vermeyi düşünüyorsun?
Ha. Ben vermeyi düşünmüyorum. Yok, arkası açılıyor falan ama kapalı. Gel bakalım, şurada bir şeyler var güzel.
Aa. Aa, o satılık mıymış o gorilla? O gorilla satılıkmış. bin dolar dokuz yüz otuz iki dokuz yüz otuz iki <laughs> bin dokuz yüz otuz iki dolar.
Bayağı da para.
<laughs> Evet. Ve bir de taksi var bunun üstüne. Yani iki bin doları geçiyor. Yakup, iyi çocuk olursan sana o gorillayı alırım.
Kötü çocukum.
Ama kötü çocuksun, almıyorum. <laughs> Sour Patch Türkiye'de var mı bilmiyorum. Böyle ekşili bir şeker. Jelibonumsu biraz. Üstü şekerli yine. Şöyle. Bunlar normal marketlerde satılan versiyonları. Ve böyle yapmışlar farklı farklı. Bak bu dolusu da Yakup.
Kindly ask you to step inside, purchase the help.
Oh my god. So yummy.
Is it so yummy? <laughs>
Uh, velvet
Magnolia Bakery'nin muzlu pudingini yemek için geldik. İçeride sıradalar bizimkiler. Ben dışarı çıktım. Burada böyle gençler var. Bir şey sırası ama ne sırası olduğu hakkında fikrim yok.
So everyone make sure you're able to produce that.
As well as um, your Q R code from the Dice app.
Pudingimizi aldık. Mustafa kahve için bekliyor. Sanırım birkaç dakika alacakmış kahvenin hazırlanması. Magnolia Bakery'nin eee ünü şuradan geliyor. Muzlu puding evet ünlü. Öncesinde de zaten öyleymiş ama Sex and the City dizisinde kısa, çok kısa bir süre görünmüş ve artık ve aslında ondan sonra ününe ün katmış bir yer. Böyle önünde kuyruklar falan var. Biz de tadacağız bakalım şimdi birazdan. Kahvemin gelmesini bekliyorum çünkü gerçekten çok ihtiyacım var. Güzel. Kahveyle muhteşem.
Seninki nasıl Defne?
Ee?
Wow.
Hello Kitty mağazası. Hello Kitty mağazası da değil de, ay düşüyordum. Hello Kitty mağazası değil de Hello Kitty ürünlerinin de olduğu ıvır zıvırcık mağazası. Aç bakalım Defne ne çıkacak?
Oh, is it stuck? Wait, what?
Ta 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 ta.
Oh, you got a bear. You got an eclair bear.
Defne, what do you think?
All right. Do you like her more or do you like the bear more? This. All right. So give me the bear. And you can have her.
Melih ve Yakup için Nintendo mağazasındayız. M and M Store'dayız. Burası da üç katlı. Sanırım üç katlı. Dördüncü kat var mı bilmiyorum. Etraf renk renk, çok tatlı. Buradan sonra otele gideceğiz. Bilmiyorum, öncesinde başka bir yere daha uğrar mıyız? Sanmıyorum. Çok eğlenceli, tatlı mağazalar gezdik bence. Böyle daha oyuncak vari falan, yani kıyafet mağazalarından çok bir tek Nike'ye uğradık kıyafet mağazası olarak. Onun dışında böyle M and M, başka nelerde unuttum şu an ama çocukların eğleneceği yerlere uğramaya çalıştık. Açıkçası ben de eğleniyorum. Belki onlardan daha çok eğleniyorum o mağazalarda, kıyafet mağazalarında olduğundan daha çok.
Yoruldum. Chick-fil-A'deyiz öğle yemeği için. Aslında öğleyin de değil artık, bayağı geç oldu. Öğle akşam üzeri bir şey. Harika restoranların olduğu New York'ta Chick-fil-A'de yemek yemek de bir aile dramıdır. <laughs> Bunu da böyle bir kenara yazalım. Yani çocuklar sevdikleri, alıştıkları, hoşuna, hoşlarına giden tatları denemeyi daha çok seviyorlar. Birazcık da önümüze çıkan ilk yerde yemek daha mantıklı gibi görünüyor. Ben yemeyeceğim gerçi ama çocuklar doysun yeter. Ben çok çok acıkmadan yemek yemeyi pek sevmiyorum.
Is it good?
Hmm.
It tastes like barbecue chips.
Yakup'un bulutlarda olduğu bir an. <laughs> Ay ilahi Yakup. <laughs> Veggie strips. Hı hı. Veggie dediği için bana sanki chips değil de healthy bir şeymiş gibi geliyor.
Mm-hmm.
<laughs>
Because it says veggie.
Ama hala chips.
I must lost lost a lot of weight.
<laughs> Neden kilo kaybetmek istiyorsun ki sen? Hmm. Son gün kahvaltımız. <laughs> Bugün poğaçalar bir şeyler aldık.
From another planet.
Ben böyle chia seedli, üstü incirli falan bir kahvaltı aldım. Melih ve Yakup karşıda oturuyorlar, ayrı oturuyorlar bizden.
Güzel mi?
Mm-hmm.
Hmm, seninki de cinnamon bun.
Mm-hmm.
Güzel mi?
Mm-hmm.
Nam nam nam.
Kıtır kıtır benziyor baksana.
Evet. Defne, New York'ta en çok nereyi sevdin?
Central Park and the cute stores.
Yeah, cute stores. Çok tatlılardı değil mi? <laughs> Son gün kahvaltımızı yaptık. Otelimize doğru yürüyeceğiz biraz gezerek. Defne bir poğaça daha istedi. Çok sevdi Mustafa'nın poğaçasını. Onlar poğaça almaya gittiler. Biz de bekliyoruz.
Otelden birazdan ayrılacağız. Bizimkiler e, rooftop'tan şehir manzarası görmeye gittiler. Ben dediğim gibi yüksekten çok korkuyorum ve o yüzden çıkmadım. Burada da zaten odanın bir duvarı, şu arkamdaki duvar tamamen cam ve şehir manzarası. Ama perdeyi bile açtırtmamıştım geldiğimizden beri. Şimdi biraz önce çıkmadan <laughs> önce açmışlar. Oraya yaklaşamıyorum bile. Birazdan ayrılacağız otelden. Ama arabamız hala parkta durabilecek. O yüzden birkaç saat daha belki gezme şansımız var. Yanımız aslında hem burada kalmak istiyor, daha çok gezmek istiyor. Diğer yandan o evimizi, o sakinliği de özledik aslında. Böyle güzel bir üç gündü, üç gece, dört gün gibi bir şeydi. Kendimizce görmek istediğimiz, daha önce görmediğimiz veya görüp de yeniden görmek istediğimiz Central Park gibi yerleri gezdik, gördük. Bize göre bir New York yaşadık. Umarım vlogumu da sevmişsinizdir. Eğer öyleyse kanala abone olun lütfen.
Videomu beğenmeyi unutmayın. Sonraki vloglarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Arkamda Dünya Ticaret Merkezi. Sanırım öyle yanılmıyorumdur umarım. Şimdi indik metrodan. Memorial'a gidiyoruz. on bir Eylül'de yıkılan İkiz Kulelerin yerine yapılan bir çeşit anıt gibi bir şey. Sonsuz akan su. Göstereceğim şimdi size de. O gün ölen, o olayda ölen insanların isimleri. You wanna say something? Peace. <laughs> Bu da ikinci kulenin olduğu yer. İkisi çok yakın birbirine zaten. Vlogu bitirmiştim ama biz hala gidemedik. Biraz dolaştık, sonunda acıktık. Öğle yemeği yiyeceğiz bir İtalyan restoranda. Etraf çok güzel. Öyle fotoğraflar falan var yukarıda. Bakın göstereyim şöyle. Böyle her yerde var.
Defne pizzasını sevmedi. <laughs> Makarna salatası aldık. Patak. Bir de burası böyle İtalyan bir market. Ya inanılmaz güzel yiyecekler vardı. Çikolatalar, o atıştırmalık şeyler falan çok güzeldi. Galetalar falan. Bu sefer gerçekten vlogumun sonuna geldik. Arabamızı bekliyoruz otelin önünde. Yeniden teşekkür ederim bizi izlediğiniz için. Sonraki vloglarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.